Merhaba sevgili kovalar. 7-13 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili kovalar, bu hafta başında Ay Yengeç Burcu'nda olacak. Ay Yengeç Burcu'nda belki haftanın ilk günü birikmiş bazı işlerle ilgilenebilirsiniz. Özellikle evde, ofiste bazı meşguliyetler söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra bazı sürpriz gelişmeler de söz konusu olabilir. Yanınızda çalışan bir kişiyle ilgili yaşayabilirsiniz. Bunu yardımcılarınızla ilgili olabilir. Veya günlük rutinleriniz, iş planlarınızda bazı ani değişimler de söz konusu olabilir. Aynı gün Merkür burç değiştirip Koç burcuna geçiş yapacak. Merkür Koç burcunda 24 Nisan'a kadar kalacak. Sevgili kovalar, bu süreç içerisinde günlük haberleşme trafiğinin çok artabileceğini söyleyebiliriz. Daha fazla yazılı, sözlü iletişimler olacak. Daha fazla toplantılara katılabilir, görüşmeler yapabilir. Bazı anlaşmalar ve sözleşmeler de imzalayabilirsiniz. Kısa seyahatlerin çok yoğunlaşabileceğini de söyleyebiliriz bu süreç içerisinde. Yine yakın çevrenizde komşularınızla, kardeşlerinizle iletişimler artabileceği gibi iletişim cihazlarıyla ilgili de bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Evet, günlük hayatınızı Merkür'ün pozisyonu oldukça hareketlendirecek sevgili kovalar. 8 Nisan'da Ay Aslan Burcu'nda olacak. Bu hafta özellikle 8-11 Nisan arası sizin için işbirlikleri, ortaklıklarla ilgili konular gündemde oluyor. Özel hayatınızda bu partneriniz, eşiniz veya evlilikle ilgili konular olabileceği gibi iş hayatınızda herhangi bir konuda yapılan işbirliği ve ortak çalışmalar olacaktır sevgili kovalar. 11 Nisan'da Ay Başak Burcu'na geçiş yapınca ortaklı gelirler, giderler, maddi konularla ilgileneceksiniz. Bu alandaki birikmiş işlerle ilgilenebilir, onlara zaman ayırabilirsiniz. Hafta sonunda 13 Nisan'da Ay terazide olunca sizin için artık biraz daha dinlenme ve eğlenme zamanı olacak. Daha keyifli enerjiler gündemde olacak. Seyahatler yapabilirsiniz. Kültürel ve sosyal faaliyetlere katılabilirsiniz sevgili kovalar. Yurt dışı ile ilgili konular da gündemde olacak. Evet sevgili kovalar, haftanın genel etkileri böyle. Lütfen günlük burç videolarımızı da gün gün takip etmeyi unutmayın. Öz burcunuz kadar yükselen burcunuzu da mutlaka izlemelisiniz. Eğer yükselen burcunuzu hala bilmiyorsanız Bilinç Okulu nöbetçi astrologlarından hemen öğrenebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.